Sal biraz.
Evet arkadaşlar bakın. Arabamızın gaz teli koptu.
Bu gaz.
Poşeti bağladık.
Burayı da çek.
Görüyorsunuz.
Gaz yok bak.
İstanbul Caddesi.
Gaz yok.
Gaz yok.
Şimdi gazı veriyorum bak.
Abi az gaz ver.
Gazı verdim, çektim poşetten.
Lambalarda
Evet bakın. Yavaşladık.
kırmızı yanıyor abi, gazı kes.
Kestim gazı.
<laughs>
Gaz uçacak. Gaz teli uçacak.
Gaz teli uçmasın.
Gaz teli uçarsa kalırız.
Ben boşa aldım abi, dur normal.
Dur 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 dur. Evet.
Şimdi bir ara gaz çek de insanlar görsün.
Bak ara gaza bak.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Abi gaza bas.
Ay köyler nasıl kalktı? <laughs>
Trafik var, ben şimdi bu trafikte nasıl yapacağız?
Yaparız. Sen, tamam.
İkiye alıyorum. Ha. Ver abi.
Sen iki al vitesleri söyle, ben onun gaz ayarını yapacağım. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Abi ikideyim şu an. Ve buradan otobüslerin girdiği hatta giriyorum.
Kent Meydanı.
Evet.
Biraz yavaş gidelim abi.
Buradan görüyorum Kent Meydanı.
Neyse ben debriyajla ayarlarım onu. Abi devam et. Devam et, devam et. Bu lambalardan önce çıkalım.
Veriyorum gazı.
Hop. Az gaz kes abi.
Kestim. Otobüse çarpmayalım.
Birazcık gaz ver. Otobüsü sollayacağız şimdi.
O çıkacak yalnız, otobüs çıkacak. Dur çıksın dur.
Çıkıyor.
Çıksın.
Az gazı bas abi.
Bakın gaz veriyorum bakın. An, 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 an.
Az gaz ver abi.
Tamam.
Bak ara gazı da verdim.
Çok güzelmiş anne.
Çarpmayalım aman.
Dur bire takıyorum abi. Şimdi gazı ver biraz.
Çok güzelmiş.
Verdim gazı.
Stop ettirmeyelim.
<laughs> Hop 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 hop. Ulan bu da hala önümüze giriyor ya, araba arızalı.
Ha, giriyor, dörtlü yanıyor, görmüyor. Gaz ver abi hafif. Çok az ver. Çok az ver. Az ver, az ver. Yapıştır abi gazı. Ver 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 ver.
Hadi görüşürüz.
Ha, ikiye tak.
Evet yeşil, kırmızı yanmadan çıkalım hemen.
Şu an ikideyiz. Kırmızı yanmadan çıkalım. Kırmızı yan... Eve bir gidersek var ya Hüseyin abi. Bu videoyu paylaşmazsam ne olayım var ya. Yapıştır abi, üçe takacağım. Ver gazı.
Evet.
Bak otobüs.
Görüyorsunuz gazı verdim.
Çekil.
Ah.
Ay, üçe de taktık. <laughs>
<laughs>
Vallahi gaz.